Bak adamın terazisi de var.
Terazi mi? Ne işe yarıyor?
Şeyi sayıyor.
Neyi?
Günde kaç kilo bal geldiğine bakıyor.
Şey, peteği mi tartıyor?
Hı hı. Bak güneş paneli burada, buradan elektrik veriyor.
Evet, arılar kestaneye çalıştılar bugün. Hava güzeldi. Panel nerede, güneş paneli? Panel o mu?
Yani oradan elektrik veriyor buraya. Panel belki de barakadadır.
Panel değil de orada voltaj düşürücü bir tane şey olup da güneşle uğraşmasa da normal elektrik verse.
Tamam, olabilir. Belki de öyledir, bilmiyorum.
Dokunalım mı tellere?
Dokun.
He?
Dokun.
Çarpar mı?
Ya, titretir, başka bir şey yok.
Sen dokunsana. Az dokunsana. Az dokun bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Hamdi abi tele dokunuyor.
Ya
Biraz sonra kömür vaziyetinde Hamdi abi alıp <laughs> ambulans. Aa, dokun dokun. Ne oldu, yemedi mi? <laughs> Dokun dokun.
Öyle vurur işte.
Ya. Hamdi abi bu diğerlerinde yok fazla bir şey.
Gel gel bak sana bir şey göstereyim.
Hı.
Bak kantar sıfırdı. Şimdi şey oldu, yukarıya vurdu. Demek ki bugün bir miktar bal geldi.
Ha, hepsine koyma. Bir tanesine mi koyuyor kantarı?
Tabii bir orta şeyine koyuyor kantarı.
He.
Ona göre kaç kilo bal geldiğini ölçüyor.
Kaç? Aa, bakalım şeyle şundan. Gel. Gel gel gel.
He?
Gel.
Yok yok, bırak, uğraşma uğraşma uğraşma.
Oğlum şuna dokunacağız.
He?
Aha, çok değil ha.
Tamam, en az orada bir kilo var ama.
Bir kilo yok ya.
Tabii en az bir kilo var ama. Daha da fazla.
Kaç lira bunun kilosu Hamdi abi?
Bunun kilosu bu sene herhalde 250'yi geçer.
250 mi geçer?
Hı hı.
Ne diyorsun ya?
Hacı şu karşısı neresidir?
Göreyim abi.
Şuralar.
Orası Yomra işte, kaş üstü.
Hastanenin olduğu yer mi acaba?
Bir dakika. Hastanenin olduğu yer şu tarafta kalıyor.
Hmm.
Orası şey, bu Yomra'nın Sancak Mahallesi şey tarafı, Arsin tarafına doğru.
Burada olur mu Hamdi abi senin arılar? Burada buraya koyulur mu? Yani buna değil de buraya olmaz da.
Yok, gerek yok. Hiç gelmem. Yani buna da ayıp olur.
Ah Hamdi abi. Bizim herif burada bak.
Buna da ayıp olur. Yani böyle şimdi
Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Gitsene kovanına. He? Nerede taşıdın ballar?
maşallah. Adamın güzel arısı var. Bu kışın nereye getiriyor onları ya?
Bilmiyorum abi.